Usain Bolt with the first penalty.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 10 Eylül Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Tam 9 tane maç sizler için yorumlamaya ve tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım ve yeni gelen dostlarımız için hatırlatalım. Ben burada sadece yorumluyorum, tavsiye veriyorum. Ben böyle oynayacağım, bana göre bu diyorum. Sizin de kafanıza yatıyorsa aynı fikirdeyseniz alıyorsunuz. Sonra yatıp da vay sen böyle dedin, sana güvendim de yattım demek yok. Aynı fikirde olmadıklarınızı almayın. 9 tane maç seçtim. Ben öncelikle uyarılarımı yapayım. Vay ne güzel görünmüşüm ha. Nasıl olmuş bu arada sevgili dostlar yeni dekorumuz. Yani WhatsApp'a girdik, biraz dekor yaptık. Daha da güzelleştireceğiz. Eksikleri var tabii ki. Sizler için daha da nasıl güzel görünebiliriz. Zaten malzeme ortada, hani çok iyi değil, bari etrafı güzelleştirelim diye böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Yönetmenimizin eline sağlık. Sevgili Berkay dostumuzla bu konuda bize çok yardımcı oldu. Onun da eline sağlık, emeğine sağlık. Teşekkürlerimizi sunalım buradan. Like'ları, beğenileri istiyoruz her zamanki gibi sizlerden. Çok uzatmayacağım zaten. Şundan şundan dolayı şu olur. Ben şundan dolayı şunu düşünüyorum diyeceğim. Geçeceğim iki cümleyle. Bu hafta biliyorsunuz geçenlerde dün mü evvelsi gün mü kraliçe vefat etti İngiltere'de. O yüzden Premier Lig'ler, ligdeki bütün maçlar ertelendi. Championship'te falan İngiltere'deki yani. Toto'da da 3 tane maç vardı Premier Lig'den ve yönetmenim de şimdi chat bölümüne de yazar. Toto videomuzu izleyin. Orada yorumların en başına bir yorum sabitledim. Bakın Premier Lig'deki 3 maç ertelendi. Ne yapmanız lazım bilmiyorsanız Toto'da maç ertelenince kura çekimi nasıl olur diye onu anlattığımız kısa bir videomuz var 15 dakika. Chat'te de yönetmenim paylaştı bak. Toto videosunun altında da ben linkini paylaştım. Hemen bir girin bakın hangi maçlara neden ne oynamalısınız. Ertelenen maçta ne yapmalısınız? Hemen bilmeyenler bir baksınlar. Faydanıza olacaktır diyelim. Premier Lig'de olmayınca diğer liglerden bu hafta çok yüklenme olur. Bakın kaç milyar dolarlar, kaç milyar eurolar orada. Bütün bu bahis endüstrisi diyelim, sektörü, bütün bu paralar diğer işte Türkiye, İtalya, Fransa, Almanya ne varsa Portekiz, oralara aktarılacak o paralar. Daha fazla oynanacak yani, daha fazla patlama ihtimali var. Hele Avrupa'dan dönen takımların maçlarında daha çok patlamalar, ters sonuçlar çıkabilir. O yüzden her zaman 100 oynuyorsan 50'ye, 50 oynuyorsan hatta 25'e falan düşür yani. Yarısının da yarısına, 3'te 1 oyna. Yani 100 oynuyorsan 33 oyna, 60 liralık oynuyorsan 20 liralık oyna. Çok fazla güvenip girmeyin. Bakın hafta içimiz nasıl geçti? Kısaca ondan bahsedip hemen geçeceğim. Dekor süper olmuş, yaldır yaldır ediyor diyor. Maxim Gorki hoş geldin kardeşim, bayağıdır yoktun sen de. Kanalımıza abone olun, destek olun yeter sevgili dostlar. Bunlar hep sizler sayesinde. Bakın bu da sizler sayesinde. Uygulama yapıp sizlere ulaşıyoruz. Kuponlarımızı veriyoruz. Tek ödemeyle şu an piyasadaki en ucuz Hatta bedava, yani neredeyse bedava, al üstüne para vereyim diyeceğim. 3 editörle sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunlar hep sizin bizlere göstermiş olduğunuz destekler ve teveccühler sayesinde İddaabilir mobil uygulamamızı da hem Google Play'den hem Apple Store'dan indirip bedavadan ucuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece kazandırmaya çalışıyoruz. İyi niyetli bir şekilde kuponlarımıza ortak oluyorsunuz. O kadar. Gel kazandırıyoruz demiyoruz. Bak hafta içi yattık. Perşembemiz kötü geçti. Bunları da açık açık söylüyoruz. Yönetmenim ekrana tek tek verir yatan tutan kuponlarımızı uygulamada. WhatsApp'ta toparladık. Neden? Birebir iletişimdeyiz. Orada ekstra maç veriyorsun. 11 tane maç verdim. 9 tanesi başarılı oldu. Devre arasında bir canlı verdik. Yatan ana kuponumuzu 4.10 orandan telafi ettik. İşte çarşamba günü öylesine kuponun biri geldi biri gelmedi ama hemen canlıdan telafi ettik filan. WhatsApp grubumuza da gelmek için ayrıntılı bilgiler ve ücret bilgisi için iddaabilirim@gmail.com mail adresimize altta yazar, şimdi yönetmenim geçirir alttan. 2 tane D, 2 tane A var. iddaabilirim@gmail.com'a mail atıyorsunuz. Ben size şartları ve ayrıntıları anlatıyorum. Ücret bilgisini anlatıyorum. Kafanıza yatarsa gelebilirsiniz. Sevgili dostlar, Şef gelmiş, Namex gelmiş, İsmail Yelmen gelmiş. Hepinize tekrar Uğur Dursun gelmiş. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Pazar günü tahminleri yeni bu yayından hemen sonra. Evet Şef kardeşim, bu yayın bitiyor. Bir 10 dakika nefes alıyoruz. Hemen tekrar bağlanıyoruz. Daha güzelleri. Eyvallah İsmail kardeşim, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, ne yaptık hemen kısaca bakalım, ondan sonra hemen maçları dedim ya birer cümleyle geçtireceğim. Çok tutmayacağım sizleri. Çoğunda aynı fikirde olacağızdır zaten, merak etmeyin. Salı çarşambada ne yaptık mesela? Dinamo Zagreb, Chelsea veya Dortmund maçından pire patlayabilir dedik. Dortmund patlamadı, Chelsea patladı ama biz 2-3.5 altla kaçabilmiştik oradan. Leipzig Shakhtar maçında Leipzig'in bu kadar hata yapabileceğini düşünmedik tabii ki. Kalecinin hediye etmesi, kaptırılan toptan gol yemeler, çok yüklendiği için arkada 50 metre boşluk bırakmalar filan. Leipzig'in hocası gönderildi zaten. Marco Rose geldi başına. Toto da bunu da değerlendirin mutlaka. Chelsea'de de Tuchel gönderildi mesela. Chelsea maçı da ilginçti yani. Orada ilginç bir şeyler vardı sahada, bilerek atmıyorlar gibi. Hoca da hissetti gibi sanki, hani niye oynamıyorlar, niye atmıyorlar. İşte pas vereceği yerde şut çekiyor, şut çekeceği yerde pas veriyor. Gönderileceğini anladı gibi yani. O da gönderildi ve onun yerine de Brighton'ımız var diye bizim işte Brighton'ın başında beğendiğimiz Graham Potter getirildi. Chelsea'nin başına da bunu da şimdiden bilgi maksatlı söylemiş olayım. İlk iki maçta bakın teknik direktör gönderdi sonuçlar yani o derece. Leipzig maçında da hani 1-1'de kalabilir, sürpriz çıkabilir diye 3.5 alta gitmiştik. Maç uçtu işte Leipzig'in hatalarından. Celtic Real Madrid'de 2.5 üstümüzde hep 1.5 üstümüz geldi. O da Celtic çok gol kaçırdı ama onu da söyleyelim. Sonradan geldi. Benfica Maccabi Hayfa'da ev gol 2.5 üst bile olabilir dedik 1.80'den. Başarılı oldu. Sevilla Manchester City'de Manchester City hani dep gol 1.5 üstü değerli alınabilir de 1.30'dan. Dep 2.5 üst bile 2.05'ten tekli değerlendirilir dedik. O da tekli olarak başarılı oldu. Frankfurt Lizbon'da Lizbon'un gollerini düşündük de Frankfurt'ta bir tane atar herhalde evinde dedik. O yüzden karşılıklı gol var aldık. Aslında Lizbon'un golüne güvenerek var aldık. Hani bu zaten atar diye. Bazen bu hata oluyor maalesef. Frankfurt geldi geldi atamadı. Lizbon geçiş oyunuyla gayet güzel gollerini attı. Napoli Liverpool'da yine bu kadar Liverpool'un kötü olacağını düşünemedik. 2-3 golde kalır. Yüksek oran alalım dedik ama Karşılıklı gollerle 1-1, 2-1 dedik ya. O yüzden işte bak ben burada bunu söylüyorum ya. Sonra işte ben WhatsApp grubumuza veya uygulamaya katıla karşılıklı gol var. Ve sen bize 2-3 dedin ya. 2-3'ü yüksek oran için söylüyorum ama iki takımdan da gol beklediğimi söylüyorum ya. Kupona karşılıklı gol koyuyorum. O şekilde o maçtan karla çıkabildik. Kulüp Brugge Leverkusen maçında ne oldu? Orada da karşı yani çok gol kaçtı. Orada da goller gelmedi, olmadı. Inter Bayern Münih maçında iki takımın golleriyle 2.5 üste gider dedik. Ne diyeyim, 7-2'lik filan maçtı. İşte 2-0'da kaldı. Patlayan maçlardan biri oldu. Tottenham Marsilya tam düşündüğümüz gibi 2-0 2-1 dedik. 1.90'dan 2-3 golü almış olduk. Perşembe günü de maçlarımızın yarısı geldi, yarısı gelmedi. Zürich Arsenal tamam. Fenerbahçe Dinamo Kiev 2-0 skor dedik. 2-1 oldu. Malmö Braga'da klasik 2-3 gol dedik. Braga yine kazanabilir 2-0 2-1 dedik. O da geldi. Lazio Feyenoord gollü bir maç dedik. Var ve üstüne 1.70 aldık. Ferencvaros Trabzonspor karşılıklı gol var dedik. İlk 5 maçtan zaten 2 tane kupon yapsanız kazanarak başlamış oldunuz. Son 4 maçımız başarısız oldu. Kızılyıldız gol atamadı. Direklere takıldı. Alkmaar tek golde kaldı. İkinciyi bekliyorduk. Molde Gent maçında goller kaçtı. Olmadı. Mesela Molde maçını da ben WhatsApp grubumuza ana kupona 1-0 çifte şans koydum. Burada evet evin golünü bekliyorum. 1.5 istiyorum. Yenebilir diyorum ama sağlama gidiyorum. 1-0 çifte şansla oran yükseltiyorum 1.25'le. Anlatabiliyor muyum? Sivas Slavia Prag'da da Prag neler kaçırdı? Son dakikada penaltı kaçırdı. İkinci gol gelmedi. Risk almıştık orada. Dep gol 1.5 üstü olarak Sivas güzel mücadele etti. Tebrik edelim. 1-1'i kurtardı orada bir puanı diyelim. Evet, hemen hızlıca geçelim. Hüseyin Keskin hoş geldin. Mesut Şahin. Aynen kardeşim, yayının başında söyledim. Dediğim gibi her zaman like'ları, beğenileri gönderelim ve kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Chat bölümünde de canlı da izleyenler şu anda Leipzig ve Dortmund maçını sizlere sorduk. Kim kazanır diye oy kullanın. Leipzig'in başına gelen hoca zamanında Dortmund'da da görev yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bunları hep baz alın sevgili dostlar. Tabii ki her zaman gollere gitmekte fayda var. Size de bunu öneriyorum. Her zaman sürprizler çıkabilir. Çünkü özellikle Avrupa dönüşü Premier Lig'de yok. Bak yayının başında söyledim. O yüzden taraf bahsine pek girmemeye çalışın. Naçizane tavsiyemdir. Selam Tekin kardeşim. Evet, başlıyoruz sevgili dostlar. Like'ları, beğenileri attıysanız bir de taraftarsözlük.com, Ekşi Sözlük gibi platformumuz. Girin oraya, yorumlaşalım. Orada her gün yorum yapıyoruz. Gündem belirliyoruz. Gerçek taraftarın buluşma noktası diyoruz. Hala kullanıcı olarak gelmeyenleriniz var. Mail adresinizde kolayca bedava kayıt olabiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Instagram ve Twitter'dan da Taraftar Sözlük olarak takip edin. Güncel ve doğru spor bilgileri için diyelim sevgili dostlar. Şimdi Napoli Spezia maçıyla başlayacağım. Neden bu maçı aldım? Evet, Napoli iyi, gayet güzel gidiyor. Liverpool karşısında da güzel izledik. Tabii ki bu maçın beklentisi ne? Bütün dünya, bütün kamuoyu tarafından Napoli'nin 2-0, 3-0, belki gol yemeden 4-0 falan kazanması evet normal. Ama baktığımız zaman bazen de böyle maçlarda tersine gitmekte fayda var. Tabii ki burada Spezia yener falan demeyeceğim. Hani Spezia'nın performansımıza baktığımızda özellikle Inter karşısında aldığı 3-0 yenilgi referans alabiliriz. Juventus'a karşı gol atamadan 2-0 yenilgi. Tabii bazı pozisyonlara girmişti o maçlarda ama artık Napoli çok kazanarak geldi. Daha namağlup.
Spezia'nın da bir galibiyeti var. 4 maçtır 3 puanı bir arada göremiyor ve Napoli'de belki rotasyon olabilir artık. 3 günde bir hem liglerinde hem Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da maçlar yapacaklar. Osimhen'in sakatlığı var, onu söyleyelim Napoli adına. Bu da bir faktör. Spezia takımından ben burada ne bekliyorum? Tabii ki şöyle bir oyun hayal ediyoruz değil mi? Napoli'nin elinde yine defans önde kuracak. Sağdan soldan önden verkaçlarla çok güzel goller attılar. Feyenoord karşısında çok iyiydi. Pardon, Lazio'ydu. Napoli Liverpool karşısında çok iyiydi. Evet, Napoli'nin kazanması her şey normal sonuç. Ama arkaya bu adam hiç mi kaçmayacak Spezia? Hiç mi duran top korner kullanmayacak? Bir 3-4 tane pozisyona girecek değil mi? Onun golünü alırsak işte bizlere 1.75 oran veriyor. Ha sen Napoli yener oynayabilirsin, ev gol 1.5 üstü oynayabilirsin, maç geneli 2.5 üstü oynayabilirsin. Bunların hepsi normal bak, oyna. İdeal beklenti bu yönde. Ben yüksek oran çıkarmak için Spezia'nın da golünü almak istiyorum. O yüzden. Ondan sonra vay var dedin, oynadık 3-0. Ben sana ne dedim? Zaten 3-0 alır beklenti bu dedim. İstiyorsan onu oyna. Anlatabiliyor muyum? Ben Spezia'nın golünü alıp daha heyecanlı maçı izlemek istiyorum. İzlerken Napoli'yi değil Spezia'yı tutmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Spezia'nın golü gelsin diye bu heyecanı yaşayıp yüksek oran almak istiyorum. Anlatabildim umarım. 1.75'ten karşılıklı gol var önereceğim burada. Seste sorun yok kardeşim. Sesimiz geliyor. Gördüğün gibi ben de bir yandan yayını takip ediyorum yani. Evet. Sende sorun olabilir. İkinci maçımıza gelelim. Almanya'dan Leipzig Dortmund maçını seçtim. İşte sizlere sorduğum burada. Burada sevgili dostlar yine tarafa gitmemekte fayda var. Çünkü kim yense şaşırmayız. Toto'ya da koymuşlar bu maçı, sürpriz çıkabilir. Beraberlik gibi görünse de bir taraf alıp götürebilir. Ama dediğim gibi Leipzig artık yavaş yavaş kendine gelmek zorunda. Yeni teknik direktör Marco Rose geldi, işe başladı. Dortmund'da da Edin Terzic yönetiminde gol yemeden devam ediyorlardı. Kopenhag karşısında da yine iyi bir galibiyet aldılar. Ama Leipzig artık çıkışa geçmek zorunda. <clears throat> Dani Olmo sakat Leipzig tarafında. Dortmund'da da eksikler var. Adeyemi şüpheli görünüyor mesela ama oynayabilir. Şüpheliler genelde oynuyor. Kaleci Kobel sakat görünüyor. Dahoud yine sakat görünüyor. Malen sakatlıktan dönmüş, antrenman eksikliği var, oynayabilir. Yani ne olursa olsun bu maç hızlı başlayacak. Yenmek zorunda. Leipzig çıkışa geçmek zorunda. O yüzden hızlı bir başlangıç bekliyorum. Tabii ki varını üstünü. Bak Napoli maçını değil mi? Beklenti ne burada? 1-1'ler, 2-2'ler, 3-2'ler değil mi? Var gelir. Üst gelir. Beklenti bu yönde. Evet gelebilir, normaldir ama bu oranlara tabii ki oynayabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Ben yüksek oran kovalamak için, altını çiziyorum. Yüksek oran kovalamak için varı gelebilir. Evet oynayabilir. Üstü gelebilir. Oynayabilirsin. Bunlar düşük oran. İlk yarı 1.5 üstüne gideceğim. İlk 10-15 dakika 20 dakika baskılı karşılıklı ataklarla bir pozisyon. İki tarafta çata çata oynayacak çünkü oyuna girecek. Napoli Spezia gibi değil. Orada Napoli oynayacak. Spezia kontra geçiş kovalayacak ya da duran toptan arkaya sarkma. Burada öyle değil. İki tarafta çat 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 top bir o kalede bir o kalede. O yüzden ilk 15-20 dakikada bir gol. Daha sonra 45'e kadar bir gol daha gelirse ilk yarı 1.5 üstten 2.10 oran alıyoruz sevgili dostlar. İlk yarı 1.5 üst öneriyorum. Gollü hızlı bir başlangıç bekliyorum. İsterseniz bunu 90 dakikada 3.5 üstte de yayabilirsiniz. Bunu neden söylüyorum? 3.5 üst dediğinizde önü açık. Böyle 6-7 gole gidebiliyor.
O yüzden 3.5 üstün oranı daha düşük oluyor zaten. 2.02 vermişler ama ben mesela 3-1 bir taraf kazanabilir ya da 2-2 3-2. Bu skorlar 2-2, 3-2, 3-1. Yani 4'ten 5'ten ya da 6-7 gole gideceğini düşünmediğim için sistemde denemek adına sistem ya da tekli bakın 2.90 4-5 gol. Bunu sistem koyuyorum 2-3-4 ya da 4-5-6 2.90 3-10 bilmem ne. Bunlara bir de 100-100 atıyorum. 6 tane maçın 3 tanesi 3 küsur oranlardan gelse 3, 600, 900. 6 maça kaç yatırdım? 600. 300 lira 400 lira yine kar yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Hele 4 maç gelirse daha da kar yapıyorum. O yüzden tekli değerlendirebileceğiniz ya da sistem 4-5-6, 3-4-5 gibi kuponlarınızda 4-5 golü de 2.90 orandan öneriyorum sevgili dostlar. Gelelim 3. maçımıza, çok uzatmadan Hatayspor, özür diliyorum, Konyaspor Hatayspor mücadelesi. Konyaspor ligimizde şu an namağlup 3 takımdan biri. Kim bunlar? Beşiktaş değil mi? Henüz yenilmeyen Konyaspor ve Başakşehir. Ve aynı zamanda Konya'nın bir şeyi daha var. Bir rütbesi daha var diyelim. Başakşehir'le beraber tek gol yemeyen takım. Ama artık yeter değil mi? 5 hafta boyunca gol yemedin, artık bu hafta bir ye. Hatay'da artık gelişmeler olduğunu görebiliyoruz. Onlar da hala galip gelememiş bir takım. Üst üste galip gelemeyen ya da üst üste çok galip gelen takımların artık bir yandan terse çevirmesi lazım. Ha burada sürpriz çıkar, Hatay yener demek istemiyorum ama en azından Konya'ya karşı gol bulabilirler diye bunu en azından Adana Demir karşılaşmasında görmüştük sevgili dostlar. O yüzden burada da yüksek oranıyla tabii ki burada Konya'nın 1-0 2-0 yenmesi, Konya galibiyeti, bunlar beklenen kamuoyu beklentisi. Evet, oynayabilirsiniz. Bir şey demiyorum ama ben gollü bir karşılaşma, Hatay'ın da maça gireceği, çekinmeyeceği, çata çat bir mücadele, zaman zaman tempoyu yükseltip Konya tarafına yükleneceği ve Konya'nın yüklendiği zamanlarda kanatlardan arkaya sarkarak yine pozisyonlara girebileceği ve bu pozisyonları da gole çevirirse, hakem de çok maça girmezse, Adana Demir maçında ilginç şeyler oldu. Birçok maçta ilginç şeyler oluyor biliyorsunuz hakemler tarafından. Hakem engellemezse, güzel oyun durmazsa, düt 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 devamlı yerde yatan, kalkmayan falan olmazsa güzel tempolu, zevkli bir maç bekliyorum inşallah. Öyle de olur. İzleyeceğiz bu maçı. Akşamüstü 17 seansında zaten Türkiye'den güzel bir maç yok. Cumartesi günü Fenerbahçe bay geçiyor biliyorsunuz. Çok şanslı. İki Avrupa maçı arası güzel oldu onlar adına ve ülkemiz adına. Burada karşılıklı gol varı 1.60'dan öneriyorum. Yani karşılıklı gol varı genelde ne görüyoruz? 1.30, 1.35, 1.40 değil mi? Güzel ya, 1.60 alınır. Yanına bir tane de 1.50, 1.60 bulursun. Bir tane kupon yaparsın. O yüzden Hatay'ın golleriyle de beraber karşılıklı gol var öneriyorum. Maçın bakın buraya sürprizde 3.5 üst 4-5 gol bile yazmışım. Yani bu ne demek? Karşılıklı gollerle beraber üste gideceğini düşündüğüm için karşılıklı gol var ve üst dediğiniz zaman 1.90 oran yapıyor sevgili dostlar. 1.90 karşılıklı gol var ve üst, biliyorsunuz aynı bahsi birlikte oynayabiliyorsunuz 1.90.
Bunu da ayrıca değerlendirebilirsiniz kafanıza yatıyorsa. Bir de kalmaz yani iki tarafta yenmek için oynayacağı için. Yine sistemde az önce söylediğim sisteme de ben 3.45 oranı ile 4-5 golü ekleyeceğim şeyin yanına. Dortmund maçının 4-5'inin yanına sistem yapıyordum ya. Bunun da 4-5 golünü ekleyeceğim. İstiyorsanız 6 artıya giderse diye korkunuz varsa 3.5 üst yazabilirsiniz. Gollü bir maç bekliyorum yani onu anlatmaya çalışıyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirin. Aynı fikirde değilseniz Konya yine 1-0 alır diyorsanız ev 1.5 üst oynayın. Konya 1-0 alır oynayın. Siz bunları oynayın. Teşekkür ederiz sevgili Selda Öğütlü. Eşim de yeni görüyor da. Instagram'da da paylaştım. Berkay'a da teşekkür ettim. Bana da sürpriz oldu. Güzel oldu. Yönetmenim ve Berkay sağ olsun. Evet, daha gelecek olanlar var. Daha dur geliştireceğiz. Sürprizler bekliyor bizleri. Evet. Gelelim bir sonraki maçımıza. Famalicão Benfica mücadelesi. Dördüncü maçımız. Burada da şöyle bir tercihe gideceğim. Tabii ki Benfica 1.26'dan kazanabilir mi? Kazanabilir. Famalicão da defansif anlamda sağlam durmaya çalışıyor. Daha şu ana kadar 5 maçta bir gol atıp 6 gol yemiş. Aldığı mağlubiyetlerde 1-0 şeklinde. Yani kapanıp 5-4-1 şeklinde orta sahayı kalabalık tutup yine kontradan gol aramaya çalışacak. Benfica'da yine rotasyon olabilir. Dinlendirme olabilir. Onlar da Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde Maccabi Haifa'yı yendiler geldiler. Benfica beğendiğimiz bir takım. Burada galip gelebilirler mi? Evet, ama oranı yükseltmek için ben yüksek orana gitmek için maç sonu 2 ve 3.5 alt önereceğim sevgili dostlar. Tam 2 oran alıyorsunuz. Bak bir maçtan 1.26 almak var. Tatmin ediyorsa al. Beni etmiyor. Ben yüksek oran kovalayacağım. Çünkü düşük misli. 1.26'ya 200 lira basmayacağım da 2 orana 30 lira, 20 lira, 40 lira, 50 lira basacağım. Anlatabildim mi mantığı? Ben böyle veriyorum. Yoksa Benfica galibiyeti al. Bu zaten normal beklenen Benfica'nın 3-0, 4-0 galibiyeti. Ama ben Benfica'nın bu kadar yoracağını düşünmüyorum. Rotasyon, tempoyu düşük tutar, 1-0 yapar. Biraz daha süre geçer. 2-0, en fazla 3-0 olsun. Maç sonu 2 ve 3.5 altının oranı 2. Tam 2 orandan risk almaya değecek bir oran. Daha sağlamcılar 2 ve 4.5 altı alabilir tabii ki. Onu benim söylememe gerek yok. Onun da 1.60 oranı var. Dediğim gibi Benfica'dan 2-0'lık net bir galibiyet bekliyorum. Inter Torino mücadelesi 5. maçımız sevgili dostlar. 9. maçın 5. maçındayız. Ben bir nefes alayım. Buraya kadar like yapmayı unutan varsa sevgili dostlar lütfen yapsınlar. Çünkü şu an 50 kişi izliyor. 25 tane like var. Yani yarınız unutmuş. Evet, ben bir çayımdan alayım. Lütfen like beğeni tuşuna bir basalım. Evet, Aziz de hararet yapma çaydan al demiş. Tabii duvarlara formalar, mormalar, işte iddaabilir logomuz, tabelalar, bir şeyler bir şeyler yapacağız. Bunlar hep para işi. Para kazandıkça olacak. Dur bakalım. Sizler destekleyin, izleyin, uygulamamızı alın. Kuponlarımız tutsun, para kazanalım ki biz de onları yapacağız. Hepsi sizler sayesinde sevgili dostlar. O da sizler sayesinde yani. Şu masa bile sizler sayesinde. Evet. Devam edelim. 5. maçımız Inter Torino.
Şimdi Torino deyince orada bir duracaksın. Mücadeleci, ayakta kalan, koşmayı seven, boşlukları kapatan, duran, bekleyen bir Torino var. Rakibe göre. Rakibe göre. İyi bir rakip olduğu zaman böyle ama dişine göre rakip olduğu zaman Cremonese gibi, Lecce gibi gidip üstüne 1-2-0 böyle 2-1 yenebiliyorlar. Tabii normal olarak Lazio ile 0-0 berabere kalmışlardı. Şey olarak alabiliriz, referans olarak alabiliriz. Inter de Bayern Münih'e yenilerek geldi. Ondan önce de Milan'a yenilmişti. Moraller bozuk. Ondan 2 hafta önce Lazio'ya yenilmişlerdi. Artık kazanmaktan başka çareleri yok. Lukaku'nun sakatlığı devam ediyor. Torino tarafında defansta bir tane sakatlık problemi var ama yine nasıl oynanacağı belli. Inter tarafında yine sağlı sollu ortalarla bir şekilde Inter baskın görünecek. Arkada yine boşluk bırakacak 40 metre. Torino da yine bulduğu toplarla yine geçiş hücumuyla bir şekilde gol bulmaya çalışacak. Bulursa daha da kapanıp üstüne yatmaya çalışacak. Yani karşılaşmada bu anlamda oyunun sıkışacağı, çok fazla gol olacağını beklemiyorum. Torino'dan bir gol bekleyip bu risk alınabilir diye düşünüyorum. 1.66 oranı var sevgili dostlar. 1.66 oranı var. O yüzden ilk golü Torino'nun atacağını düşünüyorum hatta ben Inter bastırırken, ki Inter atarsa bile çünkü durmayacağı için, kazanmak için oynayacağı için o boşlukları verecektir. Bizim derdimiz Torino gireceği 4-5 pozisyondan birini atsın yeter. Bu anlamda karşılıklı gol var. 1.66'dan gayet mantıklı. 1.28'lik Inter riskini alacağımıza. Yoksa tabii ki Inter kazanabilir. 2-0, 2-1. Al. Bu ayrı. O beklenti zaten. Onun dışında ben sürpriz de çıkabileceğini düşünüyorum. Inter'in bir anda Şampiyonlar Ligi'nde morali bozuk. Haftaya yine Şampiyonlar Ligi mutlaka kazanması lazım 3-4 gün sonra. O yüzden burada da Torino gibi sert bir rakip karşısında takılabilir. Maç sonu 0'ı da 4.20 orandan yine o sistem kuponuma koyacağım bakın. 4.20 orandan sistem kuponumu direkt skor da veriyorum. Yani beklediğim skor bu benim. Bir birlik beraberlik bekliyorum. Eğer Inter yener oynayacaksanız 1.28'den gireceğinize tek farklı alın. 2-1 alsın son dakikalara doğru. O da nedir? 3.40. Bak 1.28 nerede maç sonu birden handikap 0, 3.40 Inter yenecek oynayanlara tavsiyem bu da. Ben bu şekilde kovalayacağım. Aynen Inter Torino'nun çok güzel bir İsmail Yelmen. Zaten kendi ağzımda söyledim. 1-1 dedim. Hani bir taraf yenerse en fazla 2-1. 2-3 golü de yazalım. Bu da ideal 3 kuponlarımızda. Ben ideal 3 yaparım 2-3 gollerden oluşan. 1.90'dan harika oranı var. Doğru. 2-3 golde 1.90'dan ideal 3'e girer. İdeal 1 ana kupon daha çok güvendiğimiz, atıyorum 50 bastığımız, ideal 2 30 bastığımız daha az güvendiğimiz, ideal 3 10 bastığımız, öyle düşünün, daha az güvendiğimiz ve daha yüksek oran aldığımız kuponlarımız. Bendeki mantık bu. Evet. Gelelim Lisbon Portimonense mücadelesine. Evet, burada da güzel bir oranımız var. Saat 20'de Portekiz'de ve Portimonense takımının ne kadar formda olduğunu görüyoruz. 5 maçta 7 gol atmış, 2 gol yemiş. Gayet güzel. Oynadıkları rakipler tabii ki dişine göre rakipler. Henüz böyle Porto gibi, Benfica gibi <clears throat> Lizbon gibi rakiplerle oynamadı ama Lizbon'da başlarda bir bocalamıştı. Daha sonra yine Estoril karşısında kazandı. Frankfurt karşısında kazanarak geldi. Moralle geldi. Burada iki takımdan da açık bir futbol ve Portimonense'nin de gollere eşlik edeceğini düşündüğüm bir maç bekliyorum. Yine Lizbon tarafında daha çok olacaktır ama Portimonense de yine ileride tehlikeli olacaktır. Bulduğu pozisyonlardan birini atabilir. O yüzden 1.18'lik Lizbon galibiyeti yerine yine oran riskine girerek 1.90'dan karşılıklı gol var önereceğim. Bakın karşılıklı gol var ya 1.30, 1.35, 1.40 normalde ideali ama burada beklenmiyor karşılıklı gol. Lizbon 1-0, 2-0 alır diye düşünülüyor ama ben karşılıklı gol var riskini 1.90'dan ana kuponda değil de ideal 2, ideal 3'te değerlendirebilirim. Onun yanında karşılıklı gollerle beraber 2.5 üste gideceğini düşünüyorum. Maçın 2-1, 2-2, 3-1 böyle hani Portimonense'nin de gol atıp maçın üste gidebileceğini de düşündüğüm için karşılıklı gol var ve üst tercihi var ya yeni tercihlerden. Onun da oranı 2.20 sevgili dostlar. İsteyen karşılıklı gol ve 2.5 üstü bir arada oynayıp 2.20 oran alabilir ama bunu ideal 3'te. Yanına da işte Inter'in 2-3 golünü alırsın, al sana 4 oran. Anlatabildim mi? Anladık değil mi? Cumartesi çok fazla güvenmiyoruz. Çok fazla maçlara paralar basmıyoruz. Maçlar patlayabilir. Yüksek oran kovalıyoruz. Yani bu programın benim bugünkü amacım bu yani. Ama ideallerini de söylüyorum arada. Almak isterseniz alın kamuoyu beklentisi diye. Evet, Karagümrük Giresunspor. Tabii ki Karagümrük favori, kendi evinde yenebilir. Kamuoyunun, bütün dünyanın beklentisi bu. Normaldir. Ama burada Giresunspor'un oynamış olduğu futboldan dolayı Karagümrük bol bol bastıracağından dolayı Giresunspor'un da ileri uçta ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Her ne kadar iki maçtır gol atamasalar da burada Karagümrük'ün defansı zaten çok güven vermediği için bence tam dişine göre bir rakip buldular. Giresun normal bayağı şey derler, ne derler, karşılıklı çata çat bir mücadele olacaktır. Öyle çekinip çok geride bekleyip devamlı Karagümrük'ün oynadığı bir maç olmayacaktır. Giresun da maçın içine girecektir. Bu anlamda burada da iki takımın da gol atmasını 1.60 gibi güzel bir orandan bekleyebiliriz. İdeal kupona 1.60 alabiliriz. Konya'nın Hatay'ın da 1.60'tı mesela. Hani dedim ya iki tane 1.60 Türkiye kuponu olur. Türkiye'ye çok güvenmiyoruz ama çok fazla maç yok artık giriyoruz yani. Çünkü hakemler çok etki ediyor. Oyuncular yatıyor kalkmıyor. Bir sürü şey oluyor Türkiye'de biliyorsunuz. O yüzden diyorum. 1.60 orandan karşılıklı gol var alabiliriz 1.60'tan. Aynı zamanda bir de sürpriz tercihim var burada, yine sisteme girebilir sevgili dostlar. Ben burada Karagümrük ne kadar yense de ya da kamuoyu öyle beklese de Giresunspor'dan patlama bekliyorum. En az 2 gol bekliyorum. 2-2 bitebilir. Ya da 1-3, 1-2 Giresun olabilir. O yüzden Giresunspor'un 2 golü çok değerli. Zaten bir golü almışken, atmışken atacağını düşünüyorsanız ikinci gol riski alınabilir. Dep gol 1.5 üstün oranı sevgili dostlar tam 2.85. Az önce bahsettiğim sistem kuponuna kaç? 4. maç oldu herhalde. Kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz dep gol 2.85'i de alabilirsiniz sevgili dostlar.
8. maçımız. 9 maçımız var demiştik. 8. maçımız Marsilya Lille mücadelesi. Ya baktığımız zaman zor bir maç. Evet, yine İsmail Yelmen'in de dediği gibi bu da 2-3 gol diyecektir bu maça da. Öyle düşünüyorum. Tam 2-3 gollük maç. Doğrudur, haklıdır. Marsilya Avrupa'dan döndü. Tottenham karşısında bir de kırmızı gördü. Fena da oynamıyordu aslında. Tottenham'a 2-0 yenildi. Kendi liginde iyi giden bir Marsilya var. Ama Lille böyle takımlara karşı çok tehlike yaratabilecek oyunculara sahip ileride. Biliyorsunuz Jonathan David'ler, Jonathan Bambalar işte onlar da son zamanlarda formdalar. Montpellier, Jonathan David golleriyle 3-1 kazanmışlardı Nice karşısında. Yani zaman zaman bunları da canlıdan takip ediyorum. Tehlikeli bir takım Lille zaten, her ne kadar biliyorsunuz bazı oyuncuları ayrılmış olsa da, hocası değişmiş olsa da bu anlamda Fonseca da sonuçta iyi bir hoca ve Marsilya'ya karşı, yorgun Marsilya'ya karşı puan almak için oynayacaklardır diye düşünüyorum. Bu anlamda iki takımın birer golü ideal. 1.50, 1-1'i bir var gibi. Ondan sonra maç bir tarafa dönse de en fazla 2-1 ile döner diye 2-3 gol de mantıklı. Şimdi görmedim ama İsmail Yelmen yazıyordur. 2-3 gol kuponuna girecek bir maç olabilir. 1.90 bunu da isteyen değerlendirebilir. Gollerde bunu değerlendirdik mi? Inter'in 1.90'ıyla da bunun 1.90'ını birleştir mesela. Bak 2-3 gol kuponu sana. Onun dışında sisteme de bu 0. 0 girer. 3.30 orandan Lille'in buradan 1 puan koparabileceğini düşünüyorum ben. Yenerse de şaşırmam. 0-2 çifte şans denenebilir ama maç sonu 0. Direkt 1-1 skor bekliyorum. Bu anlamda 3.30 orandan da sistem. Bak sisteme bak. Leipzig 4-5 gol 2.90. Konya 4-5 gol 3.45. Ne dedik başka? Lisbon Portimonense karşılıklı gol var ve üst 2.20. Belki bunu koyarsın. İşte Giresun dep gol 2.85. 1.5 üst dep gol. Bir de bunun sıfırını koydun mu al sana sistem 3-4-5 ya da 4-5-6 her neyse dediğim gibi ya da tekli tekli 50 birim 50 birim 10 birim 10 birim neyse girersin. 3'ü tutsa kazanırsın zaten az önce başta anlattığım gibi. Son maçımız Atletico Madrid Celta Vigo mücadelesi, zor bir mücadele yine. Kamuoyunun beklentisi 2-0, 1-0 ya da 2-1 Atletico Madrid galibiyeti olacak ama Celta Vigo'da özellikle Iago Aspas ve Asko Oscar çok formdalar. Tabii ki Atletico Madrid moralli geldi. Son dakikalarda yani bütün maç 0-0 giden maç 90 artıda koptu. 1-0, 1-1 penaltı son dakikada Griezmann arka direk kornerden yani gitti denen maç Porto tarafında neredeyse bir puan aldık derken Atletico Madrid bir daha sevindi. Yine Simeone koştu koştu oyuncularla şey yaptı filan. Özetleri izlemişsinizdir maçı izlemeseniz de. Ama Celta Vigo Atletico Madrid'in bulduğu boşlukları değerlendirebilecek bir takım. Özellikle Aspas'ı arkaya kaçırırlarsa burada bir gol kaçınılmaz. Atletico Madrid'in 1.45'ten yenerini bekleyeceğime 1.90 orandan karşılıklı gol varı beklerim. Celta Vigo'dan da gol beklerim. Aynı zamanda yine 1-1 ya da Atletico'nun 2-1 kazandığı ya da Celta Vigo'nun 2-1 ile sürpriz yaptığı 2-3 gole sıkışacak bir maçtır. Onun da oranı yine 2-3 gole 2-3 gol kuponuna girebilir 1.82'den ama karşılıklı gol var 1.90. Bir de ne vardı?
Torino Inter'in karşılıklı golü, özür dilerim. Kim dedik? Lisbon Portimonense karşılıklı gol varı 1.90. Bak bir birleştir 4'e yakın oran mesela. Bunları kovalayın ya. 4 oran, 4.5 oran, 5 oran, 6 oran, 10 liraya, 20 liraya anlatabiliyor muyum? 2 maç, 3 maç. 2-3 maçta bu oranları bulabilirsiniz zaten. Benim amacım bu. Bu anlamda biraz riskli ama yüksek oranlı. Evet Melik Ateş, yayını hemen şöyle geri al. Bak telefondan izliyorsan hop yap böyle en başa. En başta anlattım o kurallar nasıl çekileceğini bulabilirsin. Ha yönetmenim de hemen linki paylaşmış zaten chatte, hemen bakabilirsin. Sevgili dostlar, dediğim gibi like'ları, beğenileri bekliyoruz. Kanala da abone olursanız seviniriz. Like istedik, 25'ten 35'e çıkarmışsınız. Allah razı olsun. Like yapanların, beğeni yapanların kuponu tutsun. Kanala abone olanların bütün kuponları tutsun. Hep her gün yaptıkları. Leipzig kazanır diyenler 27, hiç güvenmemişsiniz. Dortmund kazanır 52, 51, berabere biter diyenler %22. Videoyu daha sonra izleyenler de lütfen aşağı Leipzig Dortmund maçı ve onun dışında iki tane güvendiğiniz maçı yazarsanız ben de sizin maçlarınızdan ikili üçlü kombinler yapıyorum. İddaa bu. Aynı kupona hepimiz kazanabiliriz. Toto gibi değil. O yüzden birbirimize yardımcı olalım. Fikirlerinizi yazın videonun altına. Teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Benden bu kadar. Kafanıza yatanları alırsınız. İnşallah kupon şansımız bol olsun. Bütün beklediğimiz goller gelsin diyelim efendim. 10 dakika sonra pazar videomuzda yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz.